Havelsan tarafından milli imkanlarla geliştirilen Kartal Milli İhbar ve Komuta Kontrol K iki sistemi yazılımı, Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın bu alandaki ihtiyacını giderecek bir sistemdir. NATO'nun bin dokuz yüz doksan yılından itibaren geliştirmeye çalıştığı Air Command and Control System A C C S projesinin üye ülkelerin harekat görevine kullanımına verilmesinde önemli sorunlar olduğu görülmüştür. Hava Kuvvetleri Komutanlığı hali hazırda, taktik seviyede A C C S gerçekleşene kadar, NATO'nun real-time uygulamasını kullanmaktadır. Hava Kuvvetleri Komutanlığı, A C C S'nin halen devam eden sorunları üzerine stratejik, operatif ve taktik seviyeyi içeren milli bir komuta kontrol sistemine geçmeyi planlamaktadır. Bu itibarla, Kartal Milli İhbar ve Komuta Kontrol Yazılımı A C C S ihtiyaçlarını milli olarak karşılayacak bir komuta kontrol sistemi olacaktır. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın hali hazırda kullanmakta olduğu NATO'nun taktik seviyede kullandığı erken ihbar ve kontrol sisteminin yerine, genişleyebilir ve ölçeklenebilir, modern bir mimariye sahip, kuvvetin stratejik savunma silah sistemi tedarik planlamasına, sensör, hava ve kara konuşlu savunma ve taarruzi silah ve benzeri uygun bir milli komuta kontrol sisteminin geliştirilmesi için Hava Kuvvetleri Komutanlığı ile Havelsan arasında on iki Nisan iki bin yirmi bir tarihinde protokol imzalanmıştır. Günümüz harekat alanı, stratejik, operatif ve taktik seviye karargahların tümü için zamanında ve kesin kararlılık gerektiren karmaşık ve dinamik bir yapıdadır. Şekil birde gösterilmiş olan örnek bir müşterek harekat alanında bulunacak oyuncuların çeşitliliği, bu oyuncuların harekat komutası, taktik komutası yetkilerinin verildiği makamlar. Farklı kuvvet kültürleri ve kullanım konseptleri, sistem kabiliyetleri, birlikte çalışabilirlik seviyeleri ve benzeri hususlar göz önüne alındığında, böyle bir ortamda harekat planlamanın ve muhaberede karar unsurlarını desteklemeye esas bilginin üretilmesi ve yönetilmesi için gereken entegrasyonların benzeri görülmemiş bir artışla ihtiyaç haline geldiği herkes tarafından kabul gören bir gerçek haline gelmiştir.